He?
Ateş.
Ateş doğru cevap.
Dejavu.
Dejavu doğru cevap. Bir harf daha mı?
Kıyakçı.
Kıyakçı doğru cevap. Silahlarda olur çok.
Geri tepme.
Geri tepmek. Sonra tepmek.
Tepmek.
Geri tepmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin üçüncü yarışmacısı Muharrem Bey ile beraberiz. Tekrar merhaba Muharrem Bey.
Merhaba.
Her şey yolunda.
Yolunda.
Keyfiniz yerinde.
İyi.
Müthiş, çok güzel. Bugün de başarıyla çıkarız diye düşünüyor musunuz buradan?
İnşallah.
İnşallah. Hedef puanınız var mı?
E artık dokuz bin oldu hedef.
Evet, değil mi?
dokuz bini geçmek lazım.
dokuz bin artı bir saniye.
Bir saniye.
Bence yaparız ya, neden olmasın?
Bakacağız.
Bakacağız. Bakalım mı hemen?
Bakalım.
Bakalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Akademik çıraklık dönemi. Akademik çıraklık dönemi. Üniversitelerde hani mezun olmadan önce bir yerde çalışmanız gerekir ya, ona bir şey denir.
Staj.
Staj doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelsin bakalım. Aşırı heves, aşırı istek. Arapça kökenli değil.
Zaaf.
Aşırı heves, aşırı istek. Böyle nokta noktayla çalışmak.
Şevk.
Şevk doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İlki tek kelime gelsin bakalım. Tersanelerde üzerinde gemi yapılan, onarılan ve gemiyi suya indirip sudan çıkarmaya yarayan ızgara. Veya çok basit düşünün. Gemiyi suya nasıl indiriyorlar?
Kızak.
Evet. Kızak doğru cevap. Yine beş harfli batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin sorusu. Duygusal ilişkilerde sınama ve sınanma evresi. O.
Flört.
Flört doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım. Yıkma, kırıp dökme, harap etme. Ee, mesela bombalar için nokta nokta gücü yüksek derler.
Tahrip.
Tahrip doğru cevap. Altı harfli yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Eski zamanların cerrah bıçağı.
Neyle efendim kesiyorlar?
Bisturi.
İşte değil ama yani yok artık değil.
Ustura.
Ee, <laughs> İnşallah değildir yani. Ee, ya bayağı ya şey bildiğiniz bir şey ya. Harf alın bir tane.
Bir harf alalım.
Bir harf alalım artık ya. Evet. Ş. Bisturi'nin diğer adı aslında. Bir harf daha al, aldık aldık bir harf daha aldık.
Bir harf daha alalım.
Heh.
Alalım.
Allah Allah. Bir harf daha aldık biz bence.
Bir harf daha alalım.
Aldık, ne olduysa oldu. Heh.
Neşter.
Neşter doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz Muharrem Bey. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Tek kelime bir cevap yine. Bakalım soruya. Benzerlerinden ayıran özellik, anlayış, tarz, görüş.
Nitelik.
Değil efendim. Fransızca kökenli kendileri. Güzel sanatlarda üslup, stil, tarz anlamında da kullanılıyormuş.
Bir harf alalım.
Bir harf aldık. K. Benzerlerinden ayrılan özellik. Yani böyle bir e, ne bileyim bir sergi düzenliyorsunuz. E, ama sizin serginizin bir nokta noktası var. Diğer sergilerden ayrılan. Onların da başka nokta noktaları var.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alalım. Oo, süre çok gitti.
Çok gitti.
E, bir harf daha alın bari.
Bir harf daha alalım.
Aldık. E, Uğurlayacağız ve son yarışmacımız gelecek.